Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, Arapça diyaloglar ve tabirler çalışmaya devam ediyoruz. Evet, oyunlar demişti, spor oyunları ve nereye geldik? Lu'betur rişe. Lu'betur rişe badminton demek. Badminton hani tüylü bir kanatlı bir topla oynanan bir çeşit tenis diyebiliriz buna. Yecibu en tekune darbetuke lirrişe kaviyeten. Evet, o riş ne? O tüylü top. O tüylü topa vuruşun kaviye, güçlü olması gerekir. Likey tetehadda teyyarel hevai seri. Evet, bu teyyarel heva yani hava akımı, rüzgar. Tetehadda meydan okuman için. O hızlı hava akımına, o rüzgara meydan okuman için, yani o topun gitmesi için. Era en nüeccile el-la'ib. Era görüyorum, en nüeccile ertelememiz gerektiğini, el-la'ib oyunu, lienne sür'ate hububir riyah, çünkü rüzgarın bu hubub, bu da çarpması, sürati, evet, rüzgarın işte esmesi, esme sürati bedeet tetezayedu, artmaya başladı. Unsub eşşebekete, ağı dik diyor. Unsub kur yani koy. Likey nestati'a tehdiden nikat. Evet, noktaları belirleyebilmemiz için. La nehtacu, bu nikat puan manasına da geliyordu. Peki la nehtacu ile şebeke, ağa ihtiyacımız yok. Vel nektefi bi tahtiti sahatil la'ibi bil cibsi. Evet, bu da beyaz taş, alçı taş yani. Oyun sahasını beyaz taşla tahtit çizersek bu da nektefi bize yeter diyor. Peki el-abul kuva, güç oyunları, kuvvet oyunları, el mülakeme, boks diyor. Kabilel mülakim el meşhur, meşhur boksör kabul etti. Tehaddiye hasmihi, yani hasmının meydan okumasını kabul etti. Ala halbetil mülakeme. Bu halbe ring demek. Mülakeme boks. Boks ringi yani boksun oynandığı o işte alan, oraya çıkmayı kabul etti. Ve setekunu fi evahiri şehril cari. Yani şu ayın işte sonunda olacak diyor maç. La era enne hasmehu minel mümkün La era görmüyorum. Enne hasma hasmanın minel mümkün en yesmude emamel lekemati hadel batal. Batal ne? Bu işte meşhur kişi, kahraman, şampiyon. Yani bu şampiyonun lekemat ne? Bokslar yani vuruşlar. Vuruşları önünde yesmadu yıkılmadan durmak. Yani yıkılmayacağının mümkün oluşunu görmüyorum. Yani ayakta durabileceğini. Nazele mücadele etti. Batalul alem dünya şampiyonu fil mülakemeti yani o boksta dünya şampiyonu li veznir rişeti evet hasmehu. Bu li veznir rişe hafif siklet. Yani hafif siklet boksta dünya şampiyonu olan hasmehu hasmıyla mücadele etti ve kânetil mülakemetu ve o boks müthireten cidden çok heyecan vericiydi, çok etkileyiciydi diyor. Naam ve lakat temekkene batalul alem, evet o dünya şampiyonu min iskati hasmihi, bu temekkene min edebilmek, yapabilmek, iskat ne? Düşürmek, hasmını düşürebildi. Fil cevleti saniye, ikinci roundda, cevle round, tur, ikinci turda bir darbetil kadıye, sert vuruşla hasmını düşürebildi diyor. Se tu'kadu münazeletun, evet o karşılaşma, değil mi? Münazele ne? Karşılaşma, yani o dövüş akdedilecek, yapılacak. Fi butuletil alem, dünya işte şampiyonluğunda, lil vezni sakil, ağır siklette. El hamisel mukbil, gelecek perşembe. Gelecek perşembe ağır siklet işte mücadelesi yapılacak. Belagani zalik, evet bu bana ulaştı, yani bunu duydum. Ve seyehduru adedun hailun minel müteferricin. Müteferricin neydi? Müşahidin, yani izleyiciler. Hail çokça, çokça izleyici gelecek diyor. İzen o zaman setusbihu olacaktır. Bitakatu duhul, yani giriş işte kartları, yani biletler bir es'arin bahida. Bahida bu fiyatlarla birlikte kullanılıyor. Çok yüksek demek. Yani giriş biletleri çok yüksek olacaktır. Ma lena ve lehum, onlardan bize ne? Ma lena ve lehum da'narahum, bu da aynı. Da'narahum, bırak onların ateşini. Tekul hatabehum, Yani onların odunlarını yesin. Hatta lev sakata bihimul müderreç. Hatta diyor lev sakata düşse bile bihimul müderreç. Müderreç burada yani üzerine çıkılan o tribün. Evet, tribün onların üstüne düşse bile bize ne diyor. Kânetil münazeletu, evet o karşılaşma beynel mülakimeyni, iki boksör arasında bir vakiyatir res. Bu vakiyat koruyucular demek. Res başı koruyucular. Yani başlarında işte koruyucu şeyler takmışlar. Yani boksta var boksörlerin başlarına taktıkları şeyler. Naam, evet, lienneha, çünkü o kânet bi vezni zübabe. Yani o sinek kadar hafiftir. Yani başlarına taktıkları şeyler sinek ağırlığındadır. Yani o kadar hafiftir diyor. El musara'a, evet burada da güreş diyor. Veccehel musari' el meşhur darabatin mü'limeten li hasmihi. O meşhur güreşçi hasmına acı veren darbeler işte veccehe vuruyor. Feztarra ilel firari, o da kaçmak zorunda kalıyor. Min halbetil musara'a, güreş işte minderinden. Bu halbede yine ring değil mi? Minder. Hadihi febreketun müsbeka. Bu febreke, fabrika da buradan geliyor. Yani febreke düzen demek. Müsbeka önceden yapılmış bir düzen, bir hiledir. Min kıbelil musari'in, güreşçiler tarafından li itharetin nas, insanların ilgisini çekmek için ve sahbi envalihim ve paralarını çekmek, almak için. El mübareze, mübareze, evet bu da mücadele demek. Yalnız bu ne için kullanılıyor? Eskrim sporu için kullanılıyor. Eskrim. Ala ragmi mutavaatis seyf. Kılıcın yumuşaklığına rağmen, yani eskrimde ellerindeki ok gibi kılıç yumuşaktır ve mürunetihi, esnekliğine rağmen vertidail mübariz ve o sporcunun giymesine rağmen dir'al vikayeti, koruyucu zırh. Fakat esseret etkiledi ta'netul hasmi, hasmın vuruşu fi sadrihi, göğsünü etkiledi diyor. Lem efhem, anlamadım ba'du hala, değil mi? Henüz anlamadım. Keyfiyete hesabin nikat fi hâzihil lu'be. Yani bu oyunda puan hesabını, hesabin nikat, puan hesabını anlamadım.
Temrinun havlel el'ab. Evet, bu oyunlar hakkında alıştırma diyor. Mahiyel lu'betul mufaddalatu indeke. Evet, tercih ettiğin oyun hangisidir? Mahiyel lu'betul leti tuneşşitu cemi'al adalat. Bütün kasları canlandıran oyun hangisidir? Hel tucidu tabtabatel kurati fi lubeti selle. Basketbolda top saydırmayı, top sektirmeyi veya saydırma daha uygun taptaba iyi yapıyor musun? Evet, şuraya geldik. Eyyühel lu'beteyn, hangi iki oyun ekseru tenşiten liddevleti demeviye, kan dolaşımını hareketlendirmek için daha iyidir. Küretut daira, voleybol mu em kuretül kadem yoksa futbol mu? Hel tucidul furusiye, biniciliği iyi yapıyor musun? Ve hel sebeka leke en alevte sahvete feres, ve daha önce hiç atın eğerine, sahve eğer demek, alevte yani binmek manasında. Ma re'yüke bi lu'betil hevki, hokey değil mi? Buz hokeyi mesela. Hokey oyunu hakkında ne dersin? Ehiye mümti'a, keyifli midir? Ma hiye lu'betul meşhuretu fi beledik? Yani ülkendeki meşhur oyun nedir? Ma ra'yüke bi lu'beti şatranç? Satranç oyunu hakkında görüşün nedir? Ve hel hâzihil makule sahihatun enneha harbun bila katl? Yani öldürmenin olmadığı bir savaştır şeklinde söylenen söz doğru mudur diyor satranç için. Lealleke lemahte merreten ala şaşati tilfaz. Televizyon ekranında diyor bir kere gözünün isabet etmiştir. Yani gözüne çarpmıştır. Bu lemahte gözüne çarpmak demek. Şaşa ekran. Yetesar'ani fil halbeti, ringde mücadele ediyorlar, güreşiyorlar. Fakat tearreya kalilen. Fakat az çıplak güreşiyorlar. Yani tam bu tearra çıplak olmak demek. Kalilen az bir çıplaklıkları var. Fehel tucevvizu müşahedete hâze şer'an. Yani sen buna şer'an bunu izlemeye cevaz verir misin? Haddidil misahate bil mitril murabba elleti yumkinuke en testamilaha ke mesahatin lillu'betil kriket. Kriket oyununun sahasını da kullanmak için mümkün olan o metre cinsinden alanı belirle diyor. Yani ne kadarlık bir alan gerekir kriket oyunu için. Eyyuhuma enfa'u, hangisi daha faydalıdır lil bedeni, beden için el ceryu yani koşmak veya erraktu aynı şey. Emil hervele yoksa hızlı yürümek hangisi daha iyidir?
Ma hiyel lu'betul meşhure fi beledik? Ülkende meşhur olan oyun hangisidir? Evet, burada oyunlar kısmını bitiriyor. Şimdi bazı kelimelere şöyle tekrar bakalım hızlı bir şekilde. Ve mesela lu'betur rişe neydi? Badminton. Yani o işte tüylü topla oynanan, tüylü demeyelim, kanatlı diyelim. Evet, rişe de onun topu oluyor. Tetehadda meydan okumak, teyyar akım, hava akımı, müeccil ertelemek, sürate hububir riyah rüzgarın esme sürati, unsub koy, dik, evet şöyle tahdiden nikat noktaları belirleme, şebeke ağ demekti. Nektefi yetinmek, tahti çizmekle, bil cipsi beyaz taş, alçı taşıyla çizmek. Evet. Mülakeme boks demekti. Mülakim boksör. Tahaddine ne yapmak? İşte meydan okumak. Halbe boks yeri yani ring demek. Evet, bu yesmude nedir? Direnmek, karşı durmak. Nazele bu da çarpışmak, mücadele etmek. Li vezne rişe hafif siklet değil mi? Peki müthireten cidden çok etkileyici. Peki burada ise iskat düşürmek. Cevleti saniye ikinci round, ikinci tur. Darbetil kadiye sert bir vuruş. Se tu'kadu yapılacak. Münazele karşılaşma dedik. Peki butuletil alem dünya şampiyonu. Lil vezni sakil ağır siklette. Ve hail çok büyük, adedün hail çok büyük sayıda. Müteferricin seyirciler demek. Bitakat, duhul, giriş kartları yani biletler. Ve es'arin bahida çok yüksek fiyatlar. Yüksek fiyatlarda. Ve şöyle geldik aşağıya bakalım. Müderreç tribün demek. Merdiven içinde müderreç kullanılıyor. Peki şöyle bir vakiyat-ı res baş koruyucuları yani başa taktıkları kask diyelim. Bir vezne zübabe sinek ağırlığınca. Musara'a güreş, musari güreşçi. Ve yine halbe bakın güreş ringi yani güreş yapılan alan. Febreke düzen, müsbaka daha önce yaptıkları bir düzen. Li itharetin nas insanları etkilemek için, sahbi envalin paralarını çekmek almak için. Mübareze karşılaşma demek. Yalnız bu ne için kullanılıyordu? Eskrim sporu için yani elinde kılıçla oynanan spor. Mutavaatı seyf kılıcın yumuşaklığı, murunesi, inceliği, irtida giymek, dir zırh gibi, zırh değil mi? Essere etkilemek, yaralamak, ta'netu vuruşu ve hisabin nukat puan hesabı dedik. Böyle geldik aşağıya. Evet, lubetü selle basketbol demekti. Taptaba vurmak, yere vurmak, saydırmak.
Ve tenşit canlandırmak, harekete geçirmek, furusiye binicilik demek, sahve eğer, atın eğeri, alevte onun üzerine binmek, hevki hokey oyunu, mumtia keyifli, eğlenceli, şatranç satranç demek, el mekule söz, peki lemahte gözüne çarpmak demek, şaşat ekranları, tesarani güreşiyorlar, tearreya yani soyunma, çıplaklık, giyim bahsediyor, giyimi anlatıyor, tücevvüzü cevaz vermek. Ve geldik kriketi daha önce görmüştük. Kriket, raket koşmak, hervele hızlı yürümekti. Burada kaldık. Gelecek bölümde inşallah okumaya devam edeceğiz. Buluşmak dileğiyle. Hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.